Peki siz Cumhurbaşkanı olduğunuzda da böyle gençlerden gelen mantıklı, mantıksız, akla yatan yatmayan tüm maillere yanıt verecek misiniz?
Şöyle, Cumhurbaşkanı olarak yanıt vermem mümkün değil ama Cumhurbaşkanlığı olarak mutlaka veririm. Ne yaparım? Bir filtrasyon sistemi kurarım. Eleme yapılır. Benim görmeme gerek olmayanları zaten ekibim cevaplar. Ama mutlaka Sayın Cumhurbaşkanım bunu sizin görmeniz lazım denildiğinde onu görür ve cevaplandırırım. Herkese bir cevap gider ama her cevap herkese benden gitmeyebilir. Çünkü şu anda da öyle oluyor. Mesela bana <clears throat> birçok mailler geliyor. O mailleri arkadaşlarım okuyorlar, ayırıyorlar. Her şey var yani, beni evlendir hocam diyen de var. Komşusunun hastalığını anlatan da var. Bana senden başka adam mı kalmadı, nereden çıkıp Cumhurbaşkanı oluyorsun diye arkasından da usturuplu küfür savuran da var. Onun için hepsine teker teker cevap vermiyorum.
Vermeyin. Siz vermeyin ama biz öğrendik. Bir de Serdar abi kitabında birkaç kısım beni çok etkiledi. Ee, bu ateş böceği seminerlerindeki saygı ve sevgi dolu olma, erdem ilkemizi acaba diyorum o anılar mı aslında o ilkelerin tohumunu attı? Bir dördüncü sınıftaki nöbetiniz var.
Ben fakülte üçüncü sınıftan itibaren kalp cerrahisine merak saldım ve zamanımın çok büyük bir kısmını orada geçirdim. Bölümün fazla asistanı da yoktu. Eleman sıkıntısı çekiyorlardı. Onun için beni çok kullandılar. Mesela şu anda çok ünlü bir hocamız Bingür Sönmez. O zaman bizim asistan abimizdi. Ben Bingür abiyle çok ameliyatlara girdim. Mesela sempatektomi ameliyatları vardı. Onun birinci asistanıydım ben veya işte aortofemoral bypass ameliyatları vardı. Oralarda birinci asiste etmişliğim çoktur. Bir gün gene birçok ameliyat ve Bingür abinin çok yorgun bir günüydü ve o gece de serviste nöbetçi kalması gerekiyordu. Dedim abi sen git. Hani servis nöbetinde bir şey yok zaten. Ben dururum başında hastaların. Gitti Bingür abi. Sabaha karşı saat üç, üç buçuk filan geri geldi. Ya abi niye geldin dedim. Ben dedi içim rahat etmedi dedi. De hastalara baktı. O gün ameliyat ettiğimiz soyadı Bülbül olan bir böyle beyaz sakallı bir hacı amca vardı. O böyle gözü yarı açık yarı kapalı. Onu gitti böyle okşadı, saçını okşadı, sakalını okşadı. O manzaraya bayıldım ben. Bir hekimin hastasını sevmesi, okşaması. Sonra böyle yaptı, öptü. Bülbül amcam dedi iyi olacaksın dedi. Sen dedi daha çok yaşayacaksın dedi. Hiçbir şey olmayacak sana dedi. Ben o zaman bir hekimin hastasını sevmesinin ne demek olduğunu Bingür abiden öğrendim. Şimdi Bingür abinin seveni de çoktur, sevmeyeni de çoktur. Ama ben onun insanlığını gördüm. Çok iyi de bir bilim insanıdır, çok iyi bir cerrahtır, onlar ayrı.
Ama insanlığını gördüm ve ben orada hayatım boyunca hastalarıma nasıl davranacağımı Bingür abiden öğrendim. O çok önemli.
İlk meslek hayatınızdaki bir Kürt vatandaşın gelip sizin ona saygılı ve nezaketle misafirperver davranmanızdan sonra hastalığını anlatmadan geri dönmesi var bir de.
Ah canım benim. Şimdi işte sağlık ocağındayım Diyarbakır'da, böyle zannediyorum işte Aralık, Ocak, soğuk bir ay, seksen üç sonu veya seksen dört başı olması lazım. Ben sabah işte polikliniğimi yapmışım, gidip köylerde aşı işimi yapmışım, akşam dönmüşüm, mesai bitmiş, herkes evine gitmiş. Ben günlük çeteleleri çıkartıyorum, işte bugün kaç aşı yaptım, işte kaç hasta muayene ettik, bölgelerdeki aşı oranlarına filan bakıyorum, onların grafiklerini hazırlıyorum. Saat böyle sanıyorum yedi buçuk civarı filan. Mesut Bey geldi, şeyimizin sekreteri, tıbbi sekreteri. Doktor bey dedi, bir amca gelmiştir dedi, muayene olmak istiyor dedi. Ben dedim sağlık ocağı kapalıdır, yarın gel dedim. O yok, muayene olacağım dedi. Dedim gelsin, yani akşamın bu saatinde geldiyse demek bir şey var. Adamcağız geldi. Benim odamda da yerde halı serili. Böyle kapıda esas duruşta duruyor. Şapkasını da çıkarmış, kasketini, yetmiş beş yaşlarında. Amcacığım gel dedim. Hiç oralı olmadı. Amca gelir misin dedi. Hiç oralı olmadı. Amcam gel dedim. Arkasına baktı. Bana mı değilsin dedi. Yahu sana değilim dedim. Gel otur. Estağfurullah dedi. İçeri girerken de ayakkabılarını çıkardı. Şöyle eline taktı. Otur dedi. Yok dedi. Oturmayayım dedi. Otur amcam dedim. Zorla oturttuk biz amca. Ayakkabını da giy dedim. Neyse giydi ayakkabısı. Ne içersin dedim. Çay, kahve. Oo sağ olasın dedi. Amcam iç dedim, bak beraber bir şey içelim. O sırada Mesut Bey, Serdar Bey'di. Ben çayı çok severim. Çok da içerim. Doktor Bey dedi, yeni çay demledim size dedi. Ondan getireyim dedi. Ha getirdi. Çaylarımız geldi. Çoluk çocuk nasıl? Nerelisin? Hangi köydensin? Askerliği nereden yaptın? Havadan sudan konuş. Çay bitti. Evet amcam söyle bakalım dedim. Senin derdin nedir? Vallahi dedi benim derdim yoktur. Dedim nasıl senin derdin yok? Dedim, muayene olmaya geldin. Sen dedi bana amca demişsen, oturtmuşsan, halimi hatırımı sormuşsan, çay kahve ikram etmişsen. Ben sana dedi bir de şimdi derdimi anlatacağım. Doğuş anlatmadı. Anlatmadı. Ertesi günde bana bir sepet yumurtayla geldi. Bana efendim Kürt sorunu. Ben derim ki Kürt sorunu diye bir şey yoktur. Kürtlerin sorunu vardır. O da insanımızı insan yerine koymama sorunudur. Sen eğer vatandaşına sevgiyle, şefkatle sarılırsan hiçbir sorun olmaz devlet olarak. Ama ben daha sonraki işte hekimlik yıllarımda birçok şeyi gözledim. Öyle bir devlet yoktu o yıllarda. Öyle bir devlet yoktu gerçekten.
İşte o sevgi, tabii insan sevgisi gerçekten annemden özellikle, anneannemden, öğretmenlerimden, Kabataş'taki öğretmenlerimden, işte tıp fakültesinde mesela Bingür abiden, onlardan öğrendiğim şeylerdi bunlar. Romanlarda çok okudum, çok kitap okuyan bir çocuktum, gençtim. Romanlarda öğrendiklerim ve bunları hayatıma taşıdım diyebilirim.